Manisa Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı, uzman Doktor Sevil Sapmaz Karabağ, Türkiye'de de görülmeye başlanan Omicron varyantı hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Varyanta karşı diğer koronavirüsler gibi aşı yaptırılmasının önemli olduğuna dikkat çeken uzman Doktor Karabağ, Omicron'un Delta varyantının yerini alabileceğini söyledi.
Varyantın diğer varyantlardan henüz farkını çok net olarak bilmiyoruz. Çünkü daha kısa bir süre geçti. Nasıl ortaya çıktığı konusunda da solunum yolu enfeksiyonu yol açan diğer koronavirüslerle bir rekombinasyon oluşturduğu düşünülmekte. Henüz çok kesin bilgileri olmasa da. Bu da biraz daha bize ön planda virüsün kliniğinin biraz daha solunum yolu enfeksiyonu şeklinde geçebileceğini düşündürmekte Delta'ya kıyasla. Şu an için birçok Avrupa ülkesinde yaygın hale geçti. Avrupa Hastalıkları Kontrol Önleme Merkezi de bunun birkaç ay içinde vakaların yaklaşık %50'sinden sorumlu olabileceğini söyledi. Bu ülkemiz için de muhtemelen böyle olacak. Çünkü delta varyantı çıktıktan sonra da ülkemiz ilk önce tek işte epidemik gibi görünürken sonrasında vakaların çoğunluğundan şimdi %80-90'ından delta varyantı sorumlu. Ülkemizde bildiğiniz üzere geçen hafta ilk kez açıklandı. 5 vaka İzmir, 1 vaka İstanbul diye. Şöyle ilk işte Güney Afrika'dan bildirildikten sonra zaten Türkiye'de de Güney Afrika ile temaslı seyahat öyküsü olan kişilerde bu virüs araştırılmaya başlandı. Sonra da şüpheli bulunanlar işte Halk Sağlığı Kurumu tarafından virüsün sekans analizi yapılarak Omicron varyantı çalışılmakta halihazırda. Şu an için dediğim gibi klinik bilgiler çok net değil. Henüz 3 haftadır bizim gündemimizde olan. Ama ilk izlenimlere göre bulaştırıcılığının daha fazla olduğu Delta'ya göre. Ama hastanede yatışlara ve yoğun bakım ya da solunum cihazına bağlanma oranları daha düşük gibi görünmekte. Bu bizim için biraz erken olmakla beraber iyi bir durum. Elimizde Dünya Sağlık Örgütü tarafından da hani bize bildirilen 3 böyle ön çalışma gibi var. Güney Afrika Cumhuriyeti işte yaptığı bir çalışma. İsveç Karoline Üniversitesi'nin ortak yaptığı bir çalışma. Bir de Frankfurt Goethe Enstitüsü'nün. Bunların yaptığı çalışmalara göre 2 doz aşının antikor yanıtının biraz az olduğu omikrona karşı. Ama eğer hastalığı geçirmiş üzerine bir 2 doz aşı olduysa ya da 3 doz aşı olduysa antikor yanıtının daha iyi olacağı gösterilmiş. Bunun üzerine de zaten Avrupa'da bir süredir konuşulan 3. doz aşının 3 aya indirilmesi bizde de gündeme geldi ve Sağlık Bakanlığı böyle bir karar aldı. Aynen bu bir solunum virüsü olduğu için bütün önlemler aynen devam etmeli. Hatta bulaştırıcılık şimdi ilk izlenimlere göre Delta'ya göre oldukça daha yüksek. Bu nedenle önlemleri çok daha özellikle toplu kalabalık alanlarda maske ve mesafenin dikkat edilmesi, kalabalık ortamlara girilmemesi hala önemini koruyan en önemli koruma önlemi. Aşı tabii ki burada çok daha önemli. Şimdi toplumumuzun bir büyük kısmı 3 doz aşı, bir büyük kısmı da yani 2 doz aşısını yaptırdı. Hiç aşı yaptırmayanların da mutlaka 3 doz yapılması gerekli zaten.
Şimdi 3. dozlarında 2 doz BioNTech olmuş olanların 3 ay geçtiyse 3. dozlarını mutlaka rapel doz dediğimiz dozu yaptırmaları gerekli. Yine 3 doz Sinovac olmuş olanlara da bu 2 gün önce bakanlığın açıkladığı duruma göre 3 doz aşı olmuş olanların da 4. dozları ister Sinovac ister de BioNTech'li rapel dozları mutlaka yaptırmaları gerekli. Kalabalık ortamlar ve havalandırması yetersiz ortamlar olacağı için mümkün olduğu kadar girilmemeli, giriliyorsa da mutlaka hem maskeye çok dikkat edilmeli hem de mümkünse kısa sürede bu işimiz bitirilmeli burada. Ve aşı tekrar tekrar söylemek istiyorum. Hiç aşı yaptırmamışlar hala var. Mutlaka aşılarını yaptırmalı. Gebelerin bu konuda çok özel davranması gerekiyor. Gebelerin aşı olması gerekiyor. Ve 3 doz artık deyip ihmal etmeyip 4. rapel dozlarında 3 doz Sinovac olanları mutlaka yaptırmaları gerekiyor. Bu grup çünkü özellikle yaşlı ve de immünsüpresif dediğimiz işte kanser hastası gibi hastalar, bunların da 4. doz aşılarını yaptırmaları öneriliyor. Şu an öneri bizim de klinik derneğimiz var, Mikrobiyoloji Derneği. Bu derneğimizin önerisi olarak da 4. dozu biz BioNTech olarak öneriyoruz.